Gitar derslerinin ikinci sezon birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu sezon, <laughs> yani aradan çok yıl geçmiş gibi konuşuyorum ama e, ikinci bölümde, ikinci sezonda daha çok elektro gitar tekniklerinden bahsedeceğiz. İlk sekiz bölümde akorları ve biraz da böyle ritim çalmayı e, incelemiştik. E, bu bölümde daha çok solo e, ve gam ağırlıklı çalışmalarımız olacak. Solo çalarken en sık kullanacağımız gam La minör pentatonik gamı olacak. Daha doğrusu minör pentatonik gamı olacak. Ton değiştikçe La minör, Si minör, Re minör, Sol minör bu gamları da kullanarak çalacağız. Ee, ilk etapta hepimizin ilk öğrendiği gibi e, pozisyon olarak aynı pozisyonu sağa sola kaydırarak e, çalabiliriz. E, önemli olan sesi, yani minör pentatonik gamının sesini tanımak. Minör pentatonik gamı nasıl bir gam? Minör pentatonik gamı La minör gamının ikinci ve altıncı derecesinin, yani e, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La dediğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. İkinciyi ve altıncıyı attığımızda kalan seslerle, notalarla oluşan bir gam. Birinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece, beşinci derece, yedinci derece ve oktavdan oluşuyor. Yani notalarımız La, Do, Re, Mi, Sol, La. La minör, Do majör şarkılarda direkt La minör pentatonik kullanabiliriz. Daha sonra ileriki e, derslerde değişik gamlar üzerine de vekil gam olarak bunu kullanacağız. Şimdi bakalım nasılmış bu La minör gamı. La minör gamını biz ilk pozisyonu, yani e, ana sesinden, kök sesinden başlayan birinci pozisyonuyla öğreneceğiz önce. İlk öğrenilen elektro gitar gamı zaten bu La minör pentatonik gamıdır. La minör pentatonik gamı en üst mi telinde beşinci perde, yani la notasıyla başlıyor. La, ufak parmakta sekizinci perde Do, La telinde beşinci perde Re, yedinci perde Mi, Re telinde beşinci perde Sol, yedinci perde La, Sol telinde beşinci perde Do, yedinci perde Re, Si telinde beşinci perde Mi, sekizinci perde Sol, Mi telinde beşinci perde La, sekizinci perde Do. Yani gamımızın duyumu şöyle. Biraz filmlerde gördüğümüz Çin müziğini andırıyor.
Gibi. La minör pentatonik gamını iyi öğrenmek neden önemli? Bu sesleri tanımak, e, kelime gibi düşünün veya harf olarak düşünün. Ne kadar iyi tanırsanız o kadar değişik kelimeler ve cümleler üretebilirsiniz. Ve e, elinizin de gamı iyi çalması, yerini, notaların yerini iyi bilmesi çok önemli. Peki bunun için nasıl çalışmalar yapacağız? Birincisi zaten e, inici ve çıkıcı olarak çalacağız gamı. E, sağ elde neye dikkat edeceğiz? Penada e, alternatif picking mutlaka kullanacağız en başta. Bir aşağı bir yukarı vuruş, bir aşağı bir yukarı vuruş. Şimdi isterseniz yakından bakalım. La minör pentatonik gamı beşinci perde, yani elektro gitarda ikinci noktadan başlıyor. beş, sekiz, beş, yedi, beş, yedi, beş, yedi, beş, sekiz, beş, sekiz. Burada hangi notada durduğunuzu bilmek size çok büyük bir avantaj sağlar ileride. Ee, solları çalarken bastığınız sesi bilirseniz o gamın derecesini de bilirsiniz. O gamda bulunan derecesini de bilirsiniz. Ve yerine alternate notalar kullanabilirsiniz. İleride modal şeyler öğrenirken, Dorian gibi şeyler öğrenirken de buradaki notaları bilmek sizin çok büyük avantajınız olacaktır. O yüzden mutlaka diyagramı inceleyerek çalışacağız. Buradaki notaların yerlerini bileceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka ritimli, yani e, kuantizeli metronomla çalışıyoruz. Challenge olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu e, her gün biraz daha hızlandırabiliriz. Ve şöyle bir çalışma yapabiliriz. üç tel aşağı iniyoruz, bir tel yukarı çıkıyoruz. üç tel aşağı iniyoruz, bir tel yukarı çıkıyoruz. Böyle alt tele doğru gidiyoruz. Bu ne demek? Şu. En üst tel, bir tel yukarı çıktık. Bir tel yukarı çıktık. Bir tel yukarı çıktık. İkinci bölümün ilk videosunu bitiriyoruz. İlk dersimiz bu. Ne kadar elinizi alıştırdığınız, ne kadar çok çalıştığınız sizin için çok büyük bir avantaj. Unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.